Bugün ne yapıyorum? Bugün Brawl Pass'in son kademesinde olan Kral Lou'u alacağım. Kral Lou almadan sizden bir şey istiyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. 100 abone videosu yapacağım. 100 abone videosunda ne olmasını istiyorsunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve abone olduktan sonra ve like attıktan sonra Kral Lou'yu alıyorum ve Kral Lou geliyor. Kral Lou. Hakikaten de kral ya. Döne döne geldi. Yumurtası var Kral Lou'nun. Şöyle gördüğünüz gibi etrafa baktı, temizledi ve içine koydu. Kral Lou ile oynayalım bugün. Dün Lou'yu almıştık. Bugün de Kral Lou ile oynayalım. Evet Kral Lou, gel bakalım buraya, gel gel. Arkadaşlar unutmayın he, 100 abone için ne yapayım? Şöyle Kral Lou şeylerini alalım biz. Bu da Kral Lou, şunu da alalım he. Hadi seçelim. Bir girelim, bir tek tek girelim, biz tekçiyiz. Bir savaşalım bakalım ne olacak. Arkadaşlar yorumlara yazın, 100 abonede ne yapayım? 100 abonede ne yapacağım yorumlara yazın. Hadi bakalım şöyle bir tane ağlama emojisi gönderelim. Search. Nasıl? Gül gül sen. Gül gül. Gül gül sen. İki Edgar. Şöyle. Şu Byron çok iyi ya. Şöyle güzel vurdu. Krallı atış efekti falan da var değil mi ya? Bakayım şöyle. Aynen sarı. Surge öldü. Şöyle atayım ben. Edgar vardı burada ya. Nereye gitti? Bak burada elmaslar çıkıyor arkadaşlar. Lou bir dur ya. Arkadaşlar Kral Lou aldığım için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi 100 abone. Hayır gelme Edgar. Hadi 100 abone lütfen ya. Edgar gelme. Heh. Edgar gelme, hadi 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 hadi. Hadi Kral Lou aldık o kadar yani, bir abone olursunuz herhalde. 100 abone özel videosu için yorumlara yazın ha. Bol bol yorum. Hadi bekliyorum yorumlarda. Gel bakalım sen öyle. Hı. Öyle üstüme. Bak bak. Bende bu var ama. Bunu ne yapacağız? Gel gel. Edgar. Bak yiyeceksin diğer Edgar. Ama o dört yüklü ya. Bana koştu ya. Of öldüm. Şu Edgar'ların ultileri çok iyi ya. Ultileri çok iyi. Kazanma animasyonu ha. Lobideki. Aynen. Bir şeye bakalım. Aynen kazanma animasyonu böyle.
Şöyle. Tamam, bunları da aldık. Çıkalım bir. Bir kaybetme animasyonuna bakalım. Dostluk maçı açalım. Dostluk maçında kaybetme animasyonu nasıl bakalım bir. Şöyle güvenlik merkezine yine girelim. Merak ediyorum yani. Daha fazla video istiyorsanız böyle videolar, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kutu açma videosunu istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ha, sen beni öldür ya. Öldür öldür. Hadi. Bak şunu basayım mı? <laughs> Vuramadık ya. Beni öldür beni. Heh, tamam. Kaybetme animasyonu nasıl? Bakalım. O gözleri döndü. Yumurtası çıktı. Yumurtasını düşürdü ya. Çok iyiydi. Aynen. O zaman video hatırına rozet paketini açıyorum. Rozet paketi. Ne geldi? Colt, Nani, Dynamike. Colt'a geldi. Nani'ye geldi. Dynamike'a geldi. Aynen. Colt'unkine bir bakayım hemen. Colt'unki hareketli pin ya, merak ettim şimdi. Colt nerede ya? Hadi Colt'u geçtik mi? Colt, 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 Colt. Colt nerede ya? Evet arkadaşlar, Colt'u buldum sonunda. Bakalım. Ha, ikinci gelmiş ya. Şu ağlayan gelseydi keşke ya. Bu fazla iyi değil ki. Ama yine de idare eder ya Colt'unki. Bir maç daha oynayalım Krallu'yla. Bakalım Krallu'yu aldık. Ne olacak? Krallu. Atış animasyonu falan var. İyi bence yani. Ama en iyisi Tüccar Gale'di ya. Kostüm nerede? Brawl Pass'le. Ya kötü Colette de iyi de. Tüccar Gale daha iyi ya. Barley. Gelecek mi? Barley, Barley. Barley. Ha, git Kral Lou'yu öl. Normal Lou'yu öleceksin değil mi? Yok, bana öleceksin abi sen. Bak ben sana dönmem bak. Şunu bir al. Bak şunu bir al. Gördün mü bak. Sen tabi Brawl Pass'siz mi çıkardın? Yok, onda da varmış. Gel şöyle. Yi şunu bir kafana. Sen de mi attın? Tamam, fark etmez ya. Şuradaki. Hadi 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 hadi. Geber geber, öldüreceğim seni. Teke tek mi yiyeceksin? Ya donma, dondurma. Donmasam alırdım da ya. Neredesin? Heba vuruyor. Abi yapma bunu. Tamam, kaçtım kaçtım kaçtım. Kaçtım krallığı, hadi krallığı. Kral ya, bu kral mı ya? Krallığıyla birinciliğimiz var mı? Var.
Ama herkes ortaya topladı değil mi? Biz bu Lou'yla uğraşıyoruz bir saattir. Abi buna ağla sen ağla. Oğlum nereye gitti? Nasıl saklandın orada? Helal olsun. Ama herkes bir gün bana ölecek. Heh, dondurursam seni çok iyi olur. Abi iki vuruşa bu ne ya? Ya git ben canını azaltayım, Piper birinci olsun. Beleşçi ya. Krallığıyla bir üçüncülüğümüzü de alalım arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.